Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Nasılsınız? Yorumcu Firuze ben. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Pazarınız keyifli, pazarınız huzurlu olsun şimdiden. Dilerim her şey kalbinizce olsun sevgili dostlarım. Ben burada kolektifin en yüksek hayrın olsun diyerek niyet alıyorum. İnşallah kalbinizden ne geçiyorsa tez vakitte olması niyetiyle. Burada size uyan mesajları lütfen alın, size uymayan mesajları lütfen evrene gönderin. Video izledikten sonra kanala abone olmak, beğen tuşuna basarak buradaki emeğe saygı gösterirseniz de ayrıca sevinirim. Bakalım Duru Gör Enerjim sevgili kolektif arkadaşlarıma neler fısıldayacak. Bir sıkıntı atlatmışsın. Belki bu bir kazaydı, belki de bir tartışmaydı. Böyle bir sıkıntı atlatmışsın ama bu sıkıntının tam ucunda Y harfinde ve U harfinde bir kişiden kaynaklı olduğunu görüyorum. Şöyle bir göstermek isterim. Evet. Şöyle genel baktığım zaman telvelere odaklandığımda sevgili arkadaşım kalbinde böyle bir sıkıntı. Kalbin sanki köşeye sıkışmış. Aklında sorular kemiriyor ve sanki böyle insanlardan, bulunduğun yerden, şehrin gürültüsü her şeyden, herkesten böyle uzaklaşmak, gitmek istiyorsun. Yani burada e, öyle bir elem, bir keder var ki bak görüyor musun yatar vaziyettesin ve burada aklındaki soru, aklını kemiren durum her neyse ve burada özellikle Ş harfi ve T harfi ve ayrıyeten de E harfi içeren bir erkek adında ve soy isminde olabilir ve sana bu sıkıntıyı veren kişi su ve ateş elementine mensup olabilir ve bu kişiyle aranıza bir şeytan enerjisi girmiş ve e, ömrüm boyunca e, burada Görmediğin, yaşamadığın şeyleri yaşadığın için verdiğin emeklerin sanki boşa çıkmış olduğunu hissediyorsun. Kalbinde bir acı, kalbinde bir elem, bir keder var. Bak yatar vaziyettesin. Kulpun tam şu kısmına bakarsan bu sensin. Ve e, bu aranıza giren şeytan enerjisi ne olabilir? Çok güzel giden bir ilişkiydi ya da çok güzel giden bir iş ortamın ya da bu, bu enerji her neyse şahsen seni gerçekten ömrün boyunca görmediğin, yaşamadığın bir güne sığdırmış bir enerji var burada. Bir günde görmüşsün, bir günde yaşamışsın ve şu an e, bu şeytanın girmesi, bu kişi vicdanı rahat olmayacak çünkü ahını da almış ve bu ahını da sırtında taşıyacak olduğunu görüyorum. Ve ardına bile. Ee, belki de bakıp e, böyle birçok şeyi sorguluyorsun, gideyim mi, kalayım mı. Ardına bakıyorsun, sorguluyorsun ama bu kişi kimse. Resmen sırtında taşıyor, bu sırtında ah olarak taşıyacak. Ve yine şöyle söylemek istiyorum ki, ardına bile bakmadan belki de çekip giden bir kişi vardı. Ve e, bu giden kişi belki de bu şeytanın oyununa, bu şeytanın enerjisine de girmiş olabilir. Veyahut da burada bir menfaat uğruna bir şey tercih ettiyse bir günde seni yüzüstü bırakmış da olabilir. Ama bu şeytanın maskesi ortaya çıkacak. Lütfen rahat ol. Ve burada sen sahtekar bir insan değilsin. Sen yapmacık bir insan değilsin. Özün sözün bir insan. Merhametli bir insansın. Ama lütfen kendine dön lütfen kendine dön ne yaşadıysan ben bugünün enerjisi diye düşünüyorum ama belki sen bunu bir hafta veyahut da bir yıl veyahut da 2011'de yaşadın Kimle enerjim tuttuysa çünkü burası biraz farkındaysanız sıkıntılı olduğunu telvelerde gösteriyor ve e, bu kişi aranıza giren şeytan enerjisi konforunuzu rahatlığınızı bozmuş ama dediğim gibi Burada çevre ise, burada bir aile ise ya da bir kişinin kumpası var ise, evet ben bunu yaşadım diyorsan lütfen rahat ol. Ve dediğim gibi bu kişinin maskesi düşüyor. Hayallerinle ilgili umutların var ve hayallerini gerçekleştirmek istediğini görüyorum. Ve bu hayallerinin önünün tıkalı olduğunu sen de biliyorsun. Çünkü önüne engel koymuşlar. Ve bu engelin sadece ramak kalmış sevgili arkadaşım. Bu engeli kaldırıyorsun. Ve burada bir W v gibi ya da bir V enerjisi ayrıyeten bir de E ve C harfinde bir bayandan destek alaraktan. Bu bayan kumral tenlerde ama beyaz Belki de saçlarını boyatıyordur. Bilirsiniz biz bayanlar saçlarımızla çok sık oynarız. Bu kişi beyaz tenlidir. Kumrala boyamıştır. Kumraldır. Uçlarına sarı attırmıştır ya da perma yaptırmıştır ama bu kişi kıvırcık saçlı gibi dalgalı bir saçları olduğunu görüyorum. Ve bu kişiden bir destek alıyorsun. Bu kişi hava ve Ateş elementine mensup olabilir ama burada senin e, büyük bir hayalinle ilgili o önündeki engelin kalkmasına ramak kalmış sevgili arkadaşım. Lütfen pes etme. Ben bunu çok e, doğru göre enerjimle net bir şekilde söyleyebilirim. Evet çünkü biliyorsunuz izleyenin niyetini aldığımız için <laughs> eğer beni şu an kim izliyorsa zaten burada. <laughs> bu fal ona aittir. Bunu da artık her videoda hemen hemen söylemeye başlayacağım. Kolektifi nedir diye sormuşlar. Kolektif bu falı dinleyen kişiden mesajı uyan kişi burada almasıdır. Çünkü bireysel olduğu zaman anne adı, doğum tarihi ile bakım yapıyorum ben. Ama şu an tabii ki bakım almıyorum. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Ama dediğim gibi bu aşk hayatınızla ilgili yaşadığınız bir karamsarlıksa bunu da geride bırakacaksınız ama kafandaki cevapsız sorulardan hasta vaziyettesin. Ama cevap alacaksın. Önümüzdeki özellikle e, 6 ve 7 vadeler içerisinde. Şimdi 6 gün, 6 hafta, 6 yani bir 7. ay da olabilir. Ama bu vadeler içerisinde sen burada sorularına cevap alacaksın ama seni çok fazlasıyla beynini kemiriyor. Çünkü ben burada ön yargılar görüyorum. Ben burada bir güne sığdırılmış bir terk edilmişlik ya da bir güne sığdırılmış hayal kırıklığı görüyorum. Yani hiç beklemediğim bir şey yaşatmış. Ömrüm boyunca belki de hiç görmediğin şeyleri bir günde gördün. Ama yüzünü güldürecek olan gelişmeler var. Kendini kapatmışsın şu an. Kendini çok kapatmışsın ve şu an zorlandığını hissediyorum. Ama önünde yeni enerji, yeni şans, bereket, fırsat ve burada ellerini açıp duana aldığın konularla ilgili iki gün, iki hafta ya da iki ay içerisinde bir gelişme olacak. Arkadaşlar sesimin kusuruna bakmayın. Dün idi. Diş doktoruna gittim. Filap operasyonu geçiriyorum ya. Biz burada bir aileyiz. Ee, tabii ki ben de hani sesimin neden bu şeklinde olduğunu bir, kısacık bir bilgi vermem lazım. Ee, o yüzden biraz ağrım olduğu için sesimi etkileyebilir. Ee, lütfen kusuruma bakmayın olur mu? Enerjim çok iyi. Maşallah diyorum. Burada ayrıca söyleyeyim. <laughs> Hayırlı haberler var. Hane içerisinde ee, burada bir olumsuz hane içerisinde biraz karmaşa, hane içerisinde bir sorun, ama bu sorun hani pireyi deve yapan bir kişiden kaynaklı olduğunu görüyorum. Bu kişinin enerjisi özellikle bir ikizler enerjisi alıyorum. Ee, burada ikizler burcu da olabilir. Veya da bu kişi ikizi vardır değil mi? Şimdi bakın hani bir mesaj verilecek ya fallarda. Hani kime tutarsa değil amacımız. Bir mesaj verilecek. Biz burada enerji okuması yapıyoruz. Ama bu kişi gerçekten çok fazlasıyla dengesiz, geçimsiz, sorunlu, sıkıntılı ve bu kişinin bu davranışlarından kaynaklı. Pireyi deve yapmış. Bak ağzına çık şok olarak kalmışsın. Bu kişide bir H harfi ve R harfi var. Lütfen bu kişiye karşı temkinli ol. Yani birkaç gün bu ruh hali devam edebilir. Temkinli ol. Gözlemleyici ol lütfen. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Bu konuyla ilgili küçük bir telveler bize uyarı verdi sevgili arkadaşım. Tez vakitte hayırlı bir gelişme var bu işle ilgili. Hayırlı bir gelişmeniz var. Aslında bir kapı var. Bu kapı sizin için bolluğu ve bereketi temsil ediyor. Bu kapı yüksek bir binada olarak gözüküyor ve burada bir radikal karar alaraktan bir imza atılacak olduğu gösteriyor telveler bize. İnşallah bu imzanız hayırlı ve uğurlu olsun. Bayraklı bir yere yakın olduğunda belki resmi bir daire veyahut da bir devlet memuru belki de bir atama gibi de olabilir. Ama sen bu yola çıkıyorsun sevgili arkadaşım. Önünde müthiş bir şans. Önümüzdeki dönem içerisinde öyle bir gelecek ki bu imza sana iyi. O kadar kendini güçlü hissedeceksin ki bu şansı lütfen değerlendir. Lütfen değerlendir. Belki de bir evlilikle ilgili bir imza atacaksın. O da olabilir değil mi? Yani buradaki niyet çok güzel ve ferah olduğunu görüyorum. Şimdi şöyle hem hane tabağıyla destekleyelim. Destekleyelim. Alnımın ortasına ağrı girdi. <laughs> Alnımın tam iki kaşımın ortasına ağrı girdi. Çok fazla bir ağırlık enerjiniz var. Bugün kalabalık bir ortama mı katıldınız? İki kişi gitmiş olabilirsiniz. Üç kişi de dönmüş olabilirsiniz, ama üzerinize bir ağırlık almışsınız. Yıldızınız düşük olduğunu bugün görüyorum. Bugün yıldızın bayağı bir düşmüş. Evet, iki hafta ya da iki gün içerisinde yolunda gitmeyen bir durumla ilgili bir konuşma, bir görüşme var. Aslında burada bu konuşma, bu görüşme e, tamamen bulunduğun iş yerinin alakalı olduğunu görüyorum. Çünkü iş yerinde bir inatlaşma, bir zıtlaşma enerjisi görüyorum. Ama burada bir uzlaşma olacak. Hatta bu sana baş ağrısı ve stres de vermiş. Ve hatta stresten de biraz bu dönem bayağı bir kendini ihmal etmiş olduğunun enerjisini de alıyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. U ve S harfler özellikle yansımış. Bu kişiden bir telefon görüşmen var. Bir görüşme bekliyorsun. Ama bu görüşmeyi biraz stresli yapacaksın. Ama sonrası uzun bir yolculuğun var. A harfiyle başlayan bir yere gidiyorsun. Bu yolculuk sana aslında ilk önce stresli, sıkıntılı çıkacağın için gittiğin yere odaklanamayabilirsin. Ama e, lütfen bu yolculukta kendini doldurma. E, gittiğin yerde bir şeyleri de çözeceksin. Kalabalık bir yere gideceksin aslında. Burada gözüküyor. Yollar hep karışık. E, burada kalabalıklar da var. <laughs> Bunu da ayrıca vurgulayayım. Evet ufak tefek e, pürüzler var. Bu pürüzler bir tapu ortamı olabilir. Bir tapu ile ilgili. Belki de bir evle ilgili bir pürüz var ama. E, burada bu pürüzle ilgili bir yetişkin böyle kendine güvenen olgun bir kişiden destek alacak olduğunu görüyorum. Ve bu kişi gerçekten e, bu sıkıntıyı bir görüşme ile çözecek. Ve bu tapuysa. Bak çünkü beyaz bir kağıdın var elinde. Koşturuyorsun sürekli ama bir şeyi çözemiyorsun. Bir tapu da olabilir. Bir evle ilgili de olabilir. Ama bir imzan var. Bu kişi bununla ilgili çözüm sağlayacak. Bir telefonuyla çözecek. Aslında sen insanlardan yardım istemiyorsun. Hani destek istemiyorsun. Biraz insanların senin için bir şeyler yapmasına lütfen izin ver sevgili arkadaşım. Lütfen izin ver. Evet bu konu her neyse çözülüyor ama yani bir çözüm enerjisi ben burada alıyorum Allah'ın izniyle buradaki durumla ilgili. Öfkeli ve sinirli hani içerisinde bir öfke bir sinir enerjisi var. Kendini bir konuyla ilgili sakinleştirmen gerekiyor. Ama bu diyorsun ki ben nasıl sakinleşeyim? Çünkü duyduklarım ve artık üst üste gelen sorunlar ve gördüklerim de var diyorsun. Biraz kendini Germiş olduğunu görüyorum. Bugün ne yaşandı acaba? Sanki bu, bu bugünün enerjisi böyle bir gerginlik var üzerinde. Bak yine aynı şekilde burada da yatar vaziyette bir kişi vardı, şurada da yatar vaziyette bir kişi var. Öfke ve sinir, yani biraz sakinleşmen gerekiyor. E, Sakinleşmenin konu da sanki bir habere bağlı. Böyle kirli sakallı ama e, bir erkeğin evet telefon açmasıyla Biraz sakinleşebilirsin çünkü buradaki durum bir haberden sonra senin sakinleşeceğine artık böyle e, kendini iyi hissedeceğini söyleyebilirim ama bu erkek inatçı bir erkek. Bu erkek resmen senin nabzına nabzına oynamış ki sen böyle bir sinirlisin As aslında e, normalde çok çabuk sinirlenen bir insan değilsin. Bu bir kişi ne yaptıysa seni sinirlendirmeyi başarmış ve bir e, haber diyorsun belki de bir özür ya da bir telefon ben burada diyorsun beklediğimi alamadığım için şu an gergin bir enerjideyim ve bu konuda haklısın ama dediğim gibi bu telefon ve bu haber sana geldikten sonra rahatlayacaksın ki rahat kararlar ve rahat bir adımlar atacak olduğunu da görüyorum ve şöyle bir durum var başınızın üzerinde Bela başınızın üzerinde husumet enerjisi var. Sanki e, burada kendi çabalarınla bu enerjiden, bu başınızdaki bela, bu başınızdaki husumet, bu başınızdaki sıkıntı, bu her ne yaşadıysanız bakın kendi çabanızla kurtulacaksınız. Ve burada özellikle iki arada ve iki derede kalan bir erkek yansımış. Bu niyetinizle ilgili de olabilir. Ama bu erkek C ve Z harfi ve e, özellikle burada Ü harfleri de çıkıyor. Bakın İ harfi de çıkıyor. Bu erkek iki arada bir derede kalmış. Ne yaparsa yapsın bir türlü bu eli kolu bağlılıktan kurtulamıyor. Bu kişi çok fazla düşünceli. Ve bu kişi bağımlılığını da arttırmış düşünceden sıkıntıdan bu iki arada bir derede kalmanın enerjisiyle bağımlı olduğu bir şeyi de arttırmış ama şöyle bir durum var birçok konunun dışında e, kalmış olduğunu da görüyorum ve bu kişi belki evladınız belki eşiniz belki sevgiliniz belki de farklı bir şey ama bu kişi psikolojik olarak bir baskıda ve bu kişiye bir konuyla ilgili baskı da yapılıyor. Yani bir e, memnuniyetsizlik enerjisi var. Kesinlikle bu kişi memnuniyetsizlik enerjisi içerisinde. Sanki battıkça batıyor bu kişi. Ve bu erkeğin resmen gücünü ve iyi niyetini kullanmış olduklarını da görüyorum. Ve şu an e, bu kişi belki de bulunduğu yer ile ilgili bir sıkıntısı var. Ama bu bulunduğu yerden bir kopuş enerjisi de var. Çünkü bir yol ayrımı çıkmış. Belki bir yasak ilişki olabilir. Veya da eşiniz olabilir. Dediğim gibi evladınız olabilir ama bu adamın eli kolu bağlı. Ve bu kişi bir yol ayrımında. Ben burada yine söylüyorum bakın bir 19 rakamı çıktı. Rakamlar bizim için bir şifredir. 19 size neyi hatırlatıyorsa buraya net yansımış. Ama e, bu kişi, onları mutlu etmekten artık çabalamaktan, kendi istekleri ve arzularını, hayallerini geleceğini umutlarını birçok şeyi ertelemiş. Ve bir sıkıntı ve üzerinden atması gerekiyor. Bu kişi belki de bir mahkeme, Belki de ciddi bir batağın içerisinde ya da bir bağımlılıktan kurtulmaya çalışıyor da olabilir. Ama bu kişi gerçekten bir buhram enerjisinde. Açıkçası size ihtiyacı var bu kişinin. İkiniz de birbirinize sırtını dönmüşsünüz. Evet ama dediğim gibi biraz sıkıntılı çıkmış olsa da eli kolu bağlı olmuş olsa da kadersel bir bağlılık enerjisi hissediyorum. Bir görüşme orta yolla ilgili bir netice yani bu kişinin ilacı sizsiniz arkadaşlar çok iyi geliyormuşsunuz bu kişiye yani siz ya tamamen elinizi çektiniz bu kişiden bu bir partner de olabilir bakın bu kadar buhramlık bu kadar çaresizlik bu kadar öfke sinir onun enerjisi de size yansıyor ve o onun o gerginliği de sizin enerjinizi yıldızınızı düşürüyor ve e, burada Şöyle bir durum var. Devram dönmeye başlıyor. Verici taraf sürekli alıcı taraf karşı taraftı ama senden hani kim ne çaldıysa sistem tıkır tıkır alıyor, işliyor aslında. Sen verici miydin? Sen destekçi miydin? Sen ana çrolu muydun? Burada sen burada kendini kurban edilmişlik psikolojisinden lütfen çık. Sistem zaten tıkır tıkır işliyor ve misliyle vermeye de başlayacak. Ödüller var. Bu para ödülü olabilir, burada bir telfi ödülü olabilir, bir evlilik ödülü olabilir, bir doğum ödülü olabilir. Ama sen büyük bir ödüller elde edeceksin. İnşallah öyle de olsun. Cevabını alamadığın, e, çaresiz kaldığın konuların, belirsizliklerin, bu yaşadığın durum her neyse bununla alakalı bir zaferin var. Ama buradaki durum senden kim ne çaldıysa, bu kişi kimse... Kimin enerjisi yansıdıysa bakın bu bir ilişkiyse mağdur sen edildin, haklısın, sen zora sokuldun, haklısın veyahut da iş yerinden emeğinin karşılığını mı alamadın? İş arkadaşın ya da dostundan ya da sevgilin eşinden ama sistem tarafından burada ödüllendirilme var sevgili arkadaşım. Ve e, yeni bir ilişkiye kendini açan, yeni bir ilişkide olan sevgili arkadaşım fırsatlar önüne geliyor ve burada çok hayırlı bir gelişme var yüzükler takılıyor yeni ilişkinin içerisinde olan arkadaşım kıymetin bilinmeye başlıyor burada bir fırsat burada bir yüzük bir teklif ve çok güzel bir gelişme ile beraber bu yeni ilişkide bolluğu ve bereketin enerjisini de çekiyorsun özellikle kumraldan esmene doğru çok güzel bir Enerji aldım ben buradan. İnşallah e, senin geçmişte yaşadığın sıkıntıları unutturacak olduğunu da telveler bana müjdeliyor. Hayırlısı hırlısı olsun. Yeni ilişkiye başlayanlar yüzük takıyor. Hayatında kimse olmayanlara da fırsat geliyor ki geçmişin o acısını, elemini, kederini unutturacak bir kişinin enerjisi de çok net yansımış. Bak atınıza resmen at buyurun. Atınız şaha kalkmış. Sadece sen sıkıntıdasın. Şu an oturuyorsun ama muradın yerine geliyor. Burada da kavuşmalar var. Bakın gök kuşağı oluşuyor ama küçük yılanlarınıza dikkat edin. Lütfen bakın özellikle yılanınızda N harfi, bakın Y harfi var arkadaşlar. Gözü göz değil. Gözü göz değil bu yılanım. Allahu Teala hidayet versin, ıslah etsin. Kimin, değil mi? Burada sıkıntının, ne yaşadığını, kimsenin ne çektiğini bilemeyiz. Herkes yaşadığını bilir. Ama siz ne yaşadıysanız, o acıyla, o sancıyla nasıl dua ettiyseniz, nasıl niyet aldıysanız onun ödülünü alacağınızın enerjisini atınız müjdeliyor. Bu dün de çıkmıştı, bugün de çıktı. Aldım, kabul ettim. Olumsuzlukları evrene gönderdim. Şifalanmaya açığım din, yeni fırsat, yeni şans, yeni iş, yeni aşk isteyenler zaten sizi buluyor. Nasibiniz, kısmetiniz. Ve giden de geri geliyor. Sizleri çok öpüyorum sevgili arkadaşlar. Videoyu izledik değil mi arkadaşlar? Kanala abone oluyoruz ve buradaki niyetlere dahil oluyoruz. Tek bu. Beğen tuşuna bas. Kanala abone ol. Hakkı olanı hakkıya teslim et değil mi? Öpüyorum. En güzeline emanet olun.